Derneğimizin en çok karşılaştığı sorulardan bir diğeri de epilepsi hastalığı tedavi edilebilir mi? Veya başka bir deyişle söylemek gerekirse bu hastalıktan kurtulma şansı var mıdır? Teşekkür ederim.
Yüzlerce yıldır sorulan bir soru. Epilepsi hastalığının tedavisi için insanlar çeşitli yöntemler aramışlar ama günümüzde modern tıp epilepsi hastalığı için tedavi edilebilir bir hastalıktır diyebiliyor. Epilepsi nöbetlerle kendini gösteren bir hastalık dedik ve bu tedavide esas amacımız nöbetleri engellemek. Nöbetleri engellemekse birinci olarak nöbetleri ortaya çıkaran durumları ortadan kaldırmak. Yani nöbet oluşumunu engellemek. Meral Hanım bunları anlatmıştı. İkinci olarak da antiepileptik ilaç dediğimiz nöbet engelleyici ilaçları kullanmak. Bu ilaçları gerekli dozda, gerekli sürede, uygun şekilde ve düzenli almak son derece önemli. İlaç tedavisi asıl tedavi. Uygun sürede ve uygun dozda, bunun özellikle altına çizerek belirtmek istiyorum. Çünkü hastamız ilacı kullanıyorum der ama yeterli dozda değildir. Ya da ilaç uygun seçilmiş değildir. Yani o epilepsi türüne, o nöbet tipine uygun ilaç olmayabilir. Gelişigüzel alınmış bir ilacın kullanılmasını kesinlikle önermiyoruz. Hekimin seçtiği, uygun gördüğü ilaç ve uygun sürede. Epilepsi tanısı almış hastalarımızın uzun süre ilaç kullanmak zorunda olduğunu biliyoruz. Bu süre en az 2 yıl, yani nöbetsiz geçirilmiş 2 yıl olarak biliniyor. Daha uzun süre ilaç kullanması da gerekebilir hastalarımız. Ender olarak da yaşam boyu ilaç alması gerekebilir. Ama esas bilmemiz gereken şey, epilepsi tanısı alan hastaların büyük bir çoğunda bazı koşullara dikkat ederek ve ilaç kullanarak tedavinin mümkün olduğu. İlaç tedavisine rağmen nöbetler sürerse o zaman başka tedavi alternatifleri de düşünülebilir ki sanırım bunlar da üzerinde durulması gereken şeyler. Yine çocuklar için belirtmek istediğim bir nokta var. Epilepsi eğer bir genetik geçişli hastalık, bir metabolik hastalık temelinde ortaya çıkmışsa, yani altta yatan tüm vücudu ilgilendiren bir problem varsa, bu problemi halletmeden sadece nöbetleri engellemeye çalışmakla başarılı olamayız. Onun için altta yatan nedeni bulmak, mümkünse onu tedavi etmeye çalışmak da oldukça önemli. Yine Meral Hanım vurgulamıştı. Nöbetlerin bir kısmı ilacın ani kesilmesinden dolayı ortaya çıkıyor. Bu nedenle epilepsi tedavisi bir disiplin ve bir ekip işi.
Hekim, hastanın kendisi, aile, dayanışma içerisinde uygun ilacı, uygun dozda, uygun şekilde, uygun sürede vermeye gayret etmeli ve nöbetleri oluşturacak nedenlerden uzak kalmalı.